Sol Parti İzmir İl Eş Sözcüsü Hüseyin Çağlar katıldı. Hoş geldiniz. Şimdi grup konuşmasını yapmak üzere değerli eş sözcümüz Çiğdem Kılıçgün Uçar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Değerli mücadele arkadaşlarım, sevgili basın emekçileri ve sesimizin ulaştığı herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Grup toplantımıza hoş geldiniz. Hûn bi xêr hatin, ser sera, ser çava hatin, sima xêr amê, ser çimanê mi ser, ser sera mi amê. Gezi direnişinin 10. yılında Eskişehir'de henüz 19 yaşındayken dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ın dün ölüm yıl dönümüydü. Bu vesileyle Ali İsmail başta olmak üzere Gezi direnişinde hayatını kaybedenleri saygıyla anmak istiyoruz. Gezi direnişiyle birlikte açığa çıkan özgürlük talebinin, eşitlik talebinin, barış talebinin, ortak yaşam iradesi talebinin de yürütücüsü olacağımızı hem Ali İsmail şahsında hem de kaybettiğimiz bütün arkadaşlarımız şahsında sözümüzü yinelemek istiyorum. Geçtiğimiz hafta hasta tutsaklardan Bişar Yazıcı'yı kaybettik. Bişar Yazıcı bir gizli tanık beyanıyla 6 yıl 3 yıl ceza almıştı ve 2 yıldır Van Yüksek Güvenlikli Cezaevindeydi. Hem doktorlar hem de Adli Tıp Kurumu ATK cezaevinde kalabilir raporu verdiler ki kendisi çok ağır bir karaciğer yetmezliğiyle savaşır durumdaydı. Daha sonra Diyarbakır'da hastaneye kaldırılan hasta tutsak Bişar Yazıcı ne yazık ki hayatını kaybetti. İster cezaevinde ister dışarıda insanların yaşam hakkını, en kutsal hak olan yaşam hakkını güvence altına almakla sorumlu olan bu iktidarın kendisi, bu devletin kendisi ve ona bağlı olan ATK kurumu aslında Bişar Yazıcı şahsında bütün hasta tutsakların ölümüne imza atan bir pozisyondadır. Yüzlerce hasta tutsak cezaevlerinde aslında bu ölüm siyasetine, bu ölüm hukuksuzluğuna karşı mücadele veriyor. Bu mücadelenin de bizim mücadelemiz olduğunu ifade etmek istiyorum. Sesimizi yükseltmeye ve yanlarında olmaya devam edeceğiz. Yine geçtiğimiz hafta Van Barış Anneleri Meclisi'nden sevgili Barış Annesi Heme Akdoğan'ı da kaybettik. 85 yaşındaydı Heme Akdoğan. Kendi sözüdür, nefes aldığım müddetçe bu ülkede barış mücadelesini vermek için elimden geleni yapacağım dedi.
Kendisine rahmet, ailesine ve tüm barış mücadelesi yürütenlere başsağlığı dilemek istiyoruz. Bizim de sözümüz olsun Hema Anne'ye. Biz de nefes aldığımız müddetçe yarım kalan mücadelesini tamamlamak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Tabii hep hukuksuzluklardan bahsediyorum. Bir hukuk garabetini daha anlatmak isterim. 30 Temmuz 2022 yılında Ankara'da başta Ana Fatma Cemevi olmak üzere 4 Alevi kurumuna bir saldırı gerçekleşti. Bu saldırı failiyle ilgili olarak ATK'den ısrarla cezai ehliyeti yoktur raporu alınmaya çalışıldı. İki tutuksuz yargılanan vardı, bir tutuklu yargılanan vardı ve 7'sinde 7 Temmuz'da yapılan mahkemede tutuksuz yargılananlar, yani cemevlerine ve Alevi kurumlarına saldıranlardan tutuksuz yargılananlar beraat etti. Tutuklu yargılanan ise tahliye edildi. Bu cezasızlık politikasını biraz geçmişle ele almak gerektiğini düşünüyorum. Yine ay başında aslında Sivas Madımak katliamının yıl dönümüydü. O katliamın failleri ve karar vericileri ne yazık ki halen daha yargı önüne çıkarılmadı. Ne yazık ki daha bir yüzleşme ve hesap sorulamadı. Biz Madımak katliamının, Sivas katliamının aslında bugün yaşadığımız siyasi atmosferi dizayn eden bir katliam olduğunu söylemenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Zaman aşımıyla karşı karşıya olan ve zaman aşımını duyduğunda da hayırlı olsun diyen bir cumhurbaşkanımız var. Ve bu cumhurbaşkanının yürütmüş olduğu hem hukuk hem siyasetin kendisi elbette ki Ankara'da cemevlerine dönük saldırıyı gerçekleştirenleri tahliye ve beraat etmekten başka bir sonuç çıkaramazdı. Yine bugün Diyarbakır'da yaklaşık 13 aydır tutuklu bulunan 15 özgür basın emekçisinin davası görülecek. Yandaş olmayan, yandaş olmayı reddeden, gerçeklerden taviz vermeyen, görülmeyenin, duyulmayanın sesi olmaya çalışan özgür basın emekçilerinin en kısa zamanda özgürlüklerine ve mesleklerine dönmelerini tabii ki diliyoruz. Bu toplumun gerçek anlamda yandaş olmayan basına ihtiyacı var. Gerçeklere ihtiyacı var ve basın emekçisi olan arkadaşlarımız bu gerçekleri yazdıkları için cezaevindeler 13 aydır. Ve bugün mahkemede çok iyi biliyoruz ki sansürü de gazeteciliğin nasıl bir faaliyet olduğunu ve gazeteciliğin suç olmadığını da mahkemede uzun uzun anlatıp büyük ihtimalle de ve olması gerektiği biçimde de tahliye olacaklar. Değerli haklarımız, AKP-MHP iktidarının yeni yüzyıl diye tabir ettiği dönemi hep birlikte yaşamaya başladık. Hem ülkenin kendisi hem de toplumun kendisi aslında ciddi bir çöküşte karşı karşıya. Bu ülkeyi tek tipleştirmek isteyen, tek sesli, tek renkli yapmak isteyen bir iktidar bunun için elinden geleni ardına koymadan aslında çalışmalarına devam ediyor. Her türlü keyfilik, her türlü hukuksuzluk, sansür, baskı, tehdit, hak gaspları, yolsuzluk, yoksulluk, talan ve savaş politikalarıyla da bu toplumu baş başa bırakmaya çalışıyor.
Birçok defa ifade ettik, buradan da söyleyelim. Bütün toplumsal kesimlerin ve mücadele alanlarının bugün karşı karşıya olmuş olduğu saldırılar tek merkezden, bu iktidardan yönetiliyor ve hepimiz aslında aynı saldırılarla karşı karşıya kalmış durumdayız. Yine hafta sonu Galatasaray Meydanı'nda 954. haftadır adaletin sesi olma mücadelesini yürüten, büyüten ve bizce Galatasaray Meydanı'nı adalet meydanı yapan cumartesi anneleri, cumartesi insanları aynı şekilde daha bir araya gelmeden, basın açıklamasına başlamadan gözaltına alınarak ters kelepçelendiler. Bugün ve dün, daha doğrusu dün hem Eskişehir'de hem de Adana'da sokağa çıkmak isteyenler, LGBT artılar, hatta gençler, emekçiler, kadınlar daha demokratik haklarını icra etmeye başlamadan bu iktidarın kolluk güçleri tarafından kriminal bir halde gözaltına alınmaya çalışıyor. En son Adana'da sevgili milletvekili arkadaşımız Perihan Koca da aynı saldırıyla karşı karşıya kaldı. Tekrar edelim, şiddetiniz karşısında dayanışmamız da mücadelemiz de dün olduğu gibi bugün de devam edecek. Türkiye'de demokratik siyasetin tek adres olduğumuzu ifade etmek isterim. Ve bu demokratik siyaset uzun bir süredir iktidar tarafından ve devletin birçok mekanizması tarafından da saldırıyla karşı karşıya. Geçtiğimiz hafta Kobani Kumpas davasının duruşmalarından birisi daha gerçekleşti. Biz de arkadaşlarımızın yanında olmaya çalıştık. Kobani Kumpas davası kurmaca bir yargılama arkadaşlar. Hukuki hiçbir alt zemini yok. Niye böyle söylüyorum? Sevgili Gülten Kışanak en son mahkeme salonunda şunu söyledi. Siz bizi suçlayacak herhangi bir delil bulamadınız ama bizden suçsuzluğumuzu kanıtlamamızı istiyorsunuz. Yine birçok hukuki itirazları reddeden mahkemenin red gerekçelerinden birisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Demirtaş'ın tahliye talebini reddederken özcesi dışarıda adalete zarar verebilir diye absürt bir kararın altına imza atan bir mahkeme heyetiyle ve bir iktidarla aslında karşı karşıyayız. Mahkeme tarafından 5267 sayfalık bir mütalaa hazırlandı. Bu mütalanın kendisi de aslında arkadaşlarımız inceleyebilirse hiçbir hukuki temel olmayan mütalaa ve mahkeme heyeti şunu söylüyor. İktidar biziz, iktidarın hukukuyuz, iktidarın mahkemesiyiz. Biz ne kadar istersek siz o kadar hapiste kalırsınız. Biz ne kadar süre verirsek o kadar sürede savunma yapabilirsiniz. Sizin varlığınız bile bu mahkemenin kurulmasına ve sizin yargılanmanıza yeterlidir. Yani bu mahkeme bir anlamda oldu bitti mahkemesi. Hukuki hiçbir altyapısı olmayan bu siyasi komplo yargılamasının esas nedenlerine hep birlikte bakalım. Kobani bütün dünyada insanlık dışı çeteye karşı büyük bir direnişle savunulan bir kentin adı. Tarihe yazılmış ve kazanılmış bir onur savaşının olduğu kent.
Bu Kobani mücadelesi ve direnişi Türkiye'de, dünyada insanlık için nasıl büyük bir kazançsa kimi çevreler için de büyük bir kayıp elbette ki. Kürt halkının iradesinin yok edilmesine umut bağlayanlar IŞİD'le birlikte Kobani'de kaybetti. Ve bu kaybın sonucu olarak yargı eliyle, Türkiye'de iktidar eliyle yeni bir kumpas davası kuruldu. Ve o dönemde yaşanan bütün olumsuzluklar, bütün ölümler, bütün yağma hepsi ne yazık ki HDP'li seçilmiş milletvekillerimiz ve o dönem eş başkanlık yürüten arkadaşlarımızın fail olarak gösterilmeye çalışıldığı bir mahkeme senaryosuyla karşı karşıyayız. Katil diye ifade edilen arkadaşlarımız bu ülkede demokratik siyasetin en yegane temsilcisidir. Eğer katil arıyorsa bu iktidar kendisine ve işbirliği içinde olduğu bütün mekanizmalara, örgütlere baksın diye de ifade etmek isterim. 2014 yazından itibaren aslında Kobani ile dayanışma etkinlikleri, eylemleri başlamıştı. Yaz ayları boyunca gerçekleşen etkinliklerde hiçbir ölüm meydana gelmedi sevgili arkadaşlar. İlki Muş Varto'da Hakan Buksur polisler tarafından katledildi. Ertesi günlerde gerçekleşen protesto etkinliklerinde ise polis halka ateş etmekten geri durmadı. Sadece Siirt'te korucular eliyle içlerinde Necmettin Çelik ve 17 yaşındaki oğlu Yusuf Çelik olmak üzere 6 kişi katledildi. Bununla ilgili açılmış hiçbir dava yok. Bununla ilgili yürütülen hiçbir süreç yok. Bu süreçte 18 yaşında olan ve 18 yaş altı olan 11 çocuk katledildi ama kamuoyunda sadece bir çocuğun ismi geçiyor. Açık ifade edelim. O gün, daha doğrusu 6-8 Ekim olaylarında yaşamını yitiren herkes için aynı acıyı paylaşmak durumundayız. Ama katledilenlerden sadece bir kişinin ismi üzerinden yürütülen bu davanın, bu propagandanın kendisi bile HDP'nin haklılığını ortaya koymak için yeterlidir diye düşünüyorum. İstismar ettikleri bu çocuk üzerinden ne yazık ki demokratik siyaseti boğmak istiyorlar. Aynı şekilde Nusaybin'de babasının elinden tutarken öldürülen 8 yaşındaki Beşir Ramazan Arif çocuk değil miydi? Bununla da ilgili yürütülen hiçbir hukuki süreç olmadığını da ifade etmek isteriz. Kobani davasının kendisi bir tertip davası. Niye öyle söylüyorum? Biz sadece söylemiyoruz bunu. Bakın o günden bugüne ortakları olan Hüdapar'ın bugünkü başkanı ve iktidarın ortağı Yapıcıoğlu, Sputnik Radyo'ya 5 Ekim 2020'de bir demeç vermiş. Aynen okuyorum. Çözüm süreci 6-8 Ekim'den önce bitmişti. Ama bunun ilanı geciktiriliyordu. Bize de kurbanlık koyun rolü biçilmişti. Hatta belki de devlet ya da hükümet içerisindeki birilerinin gözünde kurbanlık koyunduk.
Çözüm süreci bitecekti, bitmişti aslında, ilan edilecekti. İlan için bir gerekçe lazımdı. Onlar bizim üzerimize saldırsalardı, onlar diye hitap ettiği bizleriz arkadaşlar. Çok büyük katliam yapsalardı, onlar da onların üzerinden, yani devlet de HDP'lilerin üzerinden silindir gibi geçecekti demiştir. Ve HDP'lilerin de çözüm sürecine zulüm eden taraf olarak kamuoyuna yansıtacağının bilgisini vermiş. 6-8 Ekim IŞİD'e karşı Kobane destek protestolarında Hüdaparların da içinde olduğu nasıl bir tertibin olduğunu kendi ifadeleriyle çok açık ifade etmiş, üstüne söyleyecek bir söz bulmak mümkün değil. Ancak bununla ilgili ek bir bilgiyi paylaşmak isterim. Ebu Hanzala Kod isimli Halis Bayancuk dün tahliye edildi. IŞİD'in Türkiye yöneticisi olduğu suçlamasıyla 12 yıl 6 ay hapis cezası alan Ebu Hanzala 8 kez tutuklanıp serbest bırakıldı. Bu tahliye bile tek başına IŞİD'le, işte dirsek teması olanlarla mevcut iktidarın ilişkisini göstermek açısından yeterlidir diye düşünüyoruz. Kaldı ki Hüdapar'ın genel başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Hanzala'nın babası olan Hacı Bayancuk'un Hizbullah Şura üyeliğinden ömür boyu hapis cezasına çarptırıldığında avukatını üstlenmişti. Anlıyoruz ki iktidarla kurdukları ittifakın sonuçlarını almaya başladılar. Geçtiğimiz dönemde de zaten birçok Hizbullahçı, yani Kürtlerin kanına doymayan Hizbullahçılar tek tek bu iktidar eliyle serbest bırakılmıştı. Kobani protestoları bittikten sonra Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var, yalan bir söz. 7 Haziran seçimlerinden 9 ay önce vuku bulan 6-8 Ekim olayları ile ilgili şu cümleyi kurdu sahada, alanlarda. 7 Haziran'da 80 vekil alınca ortalığı yıktılar diyerek aleni yalan söylemekten geri durmadı. Protestolardan tam 7 yıl sonra Kobani davası açıldı ki bir kumpas olması da zaten 7 yıl sonra oluşunu gösteren. Aynı şekilde bu mahkemelerde daha sonra çete üyeliğinden ihraç edilecek olan hakimler, savcılar görevlendirildi. Türkçüsü, jitemcisi, ırkçısı, alabildiğince Kürt düşmanlığını besleyen bütün kesimler bu mahkemelerde görev aldı, halen de almaya devam ediyorlar. Kobani Kumpas davası Türkiye'de bir hukuk katliamıdır. Hukukun bittiği noktadır. Hakikatlerin karartıldığı bu süreci görmek isteyenler Kobani Kumpas davasına baksınlar. Kobani düştü düşecek diyenlerin suya düşen hayallerinin intikamını almak için de yürütülen bir süreç olduğunu ifade etmek isteriz. Yine o süreçte yürütmenin başındaki yönetici halen sağ, İçişleri Bakanı halen sağ. HDP'li yöneticilerin 6-8 Ekim olayları başladığından 2 gün sonra, belki de bir gün sonra bir tertibin olduğunu fark ettiklerinde yaptıkları görüşmeler var. Yürütmenin başıyla ve İçişleri Bakanı'yla. İçişleri Bakanı o gün HDP'li yetkili arkadaşlarımıza aynen şu cümleyi kuruyor. Kontrol dışı paramiliter güçler var.
Kayıtlarda mevcut olan bu bilgiyle ilgili olarak mahkeme boyunca hiçbir işlem yapılmadı. Bu paramiliter güçler kimlerdir? İktidar tarafından neden korunuyor? Neden yargı önüne çıkarılmadığına dair ne iktidardan ne de mahkeme süreçlerinden dönüş yapılan hiçbir bilgi ne yazık ki yok. Yine 15 Temmuz darbe girişiminde kamu görevlisi olanlar 6-8 Ekim döneminde güvenlik bürokrasisinde görev yapıyorlardı. İktidar diyor ya, darbecilerle mücadele ediyorum. Bunlarla da mücadele etmesi ve isimlerinin açıklanmasını istiyoruz. Ama ne yazık ki bunlarla da ilgili yürütülen hiçbir işlem yok. İşlemin yapıldığı tek kesim Halkların Demokratik Partisi'nin yöneticileri, seçilmişleri, eş başkanları ve Kobani direnişine destek veren yurttaşlarımız. Bu kumpas davası AKP-MHP iktidarının tıpkı Gezi davasında olduğu gibi aslında toplumsal muhalefete yönelik siyasi bir darbesidir. Gezi ve Kobani protestolarında esas açığa çıkan şeyin kendisi aslında sokağa demokratik mücadelenin meşru alanına dönüştüren iradeye yönelik bir saldırıdır. Hiç kimse zannetmesin ki Kobani'den çıkan sonuç sadece Kobani davasında, Gezi'den çıkacak sonuç sadece Gezi davasında yargılananlara bağlayacak. Tam tersine bu dosyalardan çıkacak sonuç o kadar toplumsal ki tam da içinde bulunduğumuz bu yüzyılın bizlerin istediği bir yüzyıl mı, bizi faşizmle boğmaya çalışan AKP-MHP iktidarının yüzyılı mı olacağının göstergesi olacak bir davadır. Buradan seslenelim. Bu davayı görmezden gelen siyasetçiler, bu davayı görmezden gelen gazeteciler, aynı son ne yazık ki Türkiye'deki bütün halkları bekliyor. Ses olmak zorundayız. Kobani bir kumpas davasıdır. Demokratik siyasete yönelik bir darbedir. Bununla mücadele etmek de hepimizin asli görevlerinden birisidir. Biliyoruz ki esas gündemlerimizden birisi de aslında ülkede yaşanan ekonomi ve ekonomik kriz. Hepimiz her gün acaba hangi zamlarla uyanacağız diye güne başlıyoruz. AKP-MHP iktidarı Türkiye yüzyılı ifadesini kullandığı andan itibaren zamlar başladı ve o yüzden bu yüzyılın kendisine zam yüzyılı demek bence en doğru tespitlerden birisi olacak. Zam yüzyılı, enflasyon yüzyılı, savaş yüzyılı, emek sömürüsü yüzyılı demek yerinde olacak. Bu iktidarın parolası çok net sevgili arkadaşlar. Kaşıkla veririm, kepçeyle alırım. Asgari ücretle çalışmaya başlayanlara yakın dönemde bir zam yapıldı. Bu zam daha emekçilerin cebine girmeden başka zamlarla uyandık ve aslında yapılan olan zammın da bir işe yaramadığını hep birlikte deneyimledik. Kamu emekçileri memurlara haklı olarak almış oldukları bu 22 bin liralık Ücret karşısında alanlarda seslerini yükseltmeye devam ediyorlar. Biz de Yeşil Sol Parti olarak ifade edelim. Bize reva görülen, emekçiye, işçiye, hatta işsize reva görülen bu düzen karşısında emekçilerle yan yana olacağız. Emekçilerle birlikte sesimizi yükselteceğiz. Bu talan ekonomisini, rant ekonomisini hep birlikte ifşa etmeye devam edeceğiz. Emekçilere en düşük kamu emekçinin maaşı 22 bin lira ama kök maaş 13.870 sevgili arkadaşlar. 8 bin lira olarak gözüken zam resmi bir zam değil, seyyanen bir zam. Elden veriyor devlet. Böyle bir yöntemi tercih etti. Bu 8 bin lira resmi değil, elden veriliyor. Bundan dolayı da aslında birçok hak kaybıyla karşı karşıya kalacağız. Yoksulluk sınırının 40 bin lira olduğu bir yerde 22 bin liranın kendisine bir ücret zammı demek elbette ki mümkün değil. Yine komisyonda muhalefetin ısrarıyla emeklilere de %25'lik zam konuşuldu ve bu zammın kendisinin de çare olmayacağını ifade edelim. Biliyorsunuz ki yine geçen hafta Plan Bütçe Komisyonu'na bir torba yasa geldi. Bu torba yasa aslında AKP-MHP iktidarının siyasi niteliğiyle birlikte aslında ekonomik anlamda da neler yaptığını ve neler yapacağını da göstergesi niteliğinde. Aynı torba yasada hem memurlara enflasyon oranının altında bir zam hem de çok ciddi bir vergi yükü getiriyor. Peki bu torba yasa esasen ne diyor? Paraya ihtiyacımız var çünkü deprem oldu. Soralım buradan, yaklaşık 20 yıllık AKP iktidarı boyunca, yani 2003 ile 2022 yıllar arasında yaklaşık 90 milyar lira deprem vergisi toplanmış. Bu deprem vergilerinin nereye gittiği konusunda iktidardan net bir açıklama yok. Ancak Van depreminde, 2011 yılındaki Van depreminde bugünün Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir sözü var. Duble yollar yapmışlar, kullanamadığımız havalimanları yapmışlar ve sağlığa harcamışlar ki toplumun sağlığa erişemediği meselesi de gün gibi ortadayken bunu söylemekten de geri durmadılar. Bu ek vergilerde %8 olan KDV'yi %10, %18 olan KDV'yi %20, bununla birlikte de aslında ek motorlu taşıtlar vergisi getirerek çaldıkları, çırptıkları her şeyi bu halkın, bu emekçinin boynuna oturarak almak niyetinde olduklarını gösterdiler. Eğer deprem vergilerini deprem için kullanmış olsaydı bu iktidar, belki de bu vergi yükü olmayacaktı. Ama aynı şekilde yaşadığımız bu ekonomik krizi ve mevcut iktidarın bize dayatmış olduğu bu ekonomiksizliği savaştan bağımsız ele almamız mümkün değil. Çok ciddi bir savaş Çok ciddi bir savaş politikalarıyla birlikte çok önemli bir savunma sanayisine yatırım yapmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Artık ekonomik kriz, Kürt sorununda derinleştirilen çözümsüzlükle ve savaşla birlikte her birimizin sofrasında. Eksilen her dilim ekmek, eksilen her kaşık çorbanın kendisi bu savaş politikalarından ayrı ele alınamaz. O yüzden biz alanlarda hem ekonomik kriz karşısında sesimizi yükselteceğiz, hem de bunun temel sebeplerinden birisi olan savaşa karşı sesimizi de yükseltmeye elbette ki devam edeceğiz. Vergilerle ilgili olarak seçim döneminde ifade ettik, yine buradan da ifade edelim. Seçimi kazanmak için kamunun kaynaklarını har vurup harman savuran bir iktidarla karşı karşıyayız. Sarayın günlük harcaması eski para birimiyle 15 trilyon. Oradan vermek yerine yapmadığı zamdan ve yüklediği vergiden neler koparabilirim diye karşımıza duran bir iktidarla karşı karşıyayız. Tekraren söyleyelim, emekçilerin, işçilerin, işsizlerin yanındayız. Bu rant ve talan politikasını ifşa etmeye, emekçilerle birlikte de sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Çünkü bu krizin panzehiri biziz ve bizlerin mücadelesi. Değerli arkadaşlar, sözlerime son verirken geleceğimizi toplumun tercihini yansıtmayan bu seçim sonuçlarına mahkum etmeyecek kadar güçlüyüz. Demokratik siyasetimizi, mücadelemizi AKP ve MHP faşizminde boğdurmayacak kadar dirençliyiz. Kimliklerimizi, inançlarımızı, dillerimizi dün olduğu gibi bugün de yaşatacak kadar köklüyüz. Bu dirençle, bu güçle ve bu tarihsellikle yeniden yapılandırma süreci başlattık. Bu süreç hepimizin süreci, bu çağrı da aslında sizlerin çağrısı. Dolayısıyla başlattığımız halk toplantıları ve akabinde yürüteceğimiz bütün parti faaliyetlerinde bugüne kadar emek veren bütün arkadaşlarımızı bu sürece ortak olmaya, üzerimizde kurulan kumpaslara, üzerimizde kurulan faşizme karşı ortak mücadeleye davet ediyorum. Tekrardan hepinizi grup toplantımıza katıldığınız için saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Değerli eş sözcümüz Çiğdem Kılıçgün Uçar'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Grup toplantımız sona ermiştir değerli konuklar.